Büyük Kiros çok önemli bir kraldı. Uzun zaman önce, milattan önce 6. yüzyılda yaşadı. Bugünkü İran olan Pers ülkesinde doğdu. Kiros sıradan bir kral değildi, devasa bir imparatorluğun kurucusuydu. Bu imparatorluk Ahameniş Pers İmparatorluğu olarak biliniyordu. O zamanlar dünyanın gördüğü en büyük imparatorluk haline geldi. İnsanlar ona haklı sebeplerle Büyük Kiros diyorlardı. Başka büyük unvanlarla da biliniyordu. Ünlü unvanlarından biri Kral Kral'dı. Bu, diğer hükümdarların da hükümdarı olduğunu gösteriyordu. Kendi zamanında yaşayan insanlar bile ondan etkilenmişlerdi. Hayatı ve yaptıkları hakkında hikayeler ve efsaneler yazdılar. Kiros'u anlamak, tarihin önemli bir anını anlamamıza yardımcı olur. Kiros, Anşan adlı bir bölgede doğdu. Anşan, şimdiki İran'ın güneybatısında bulunan Pers İmparatorluğu'nun bir parçasıydı. Ailesi önemliydi. Soylu bir Pers ailesi olan Ahameniş klanının bir parçasıydılar. Bazı hikayeler, Ahameniş adlı efsanevi bir figürün soyundan geldiğini söylüyor. Bu soy, ona Pers kabileleri arasında liderlik iddiası verdi. Doğduğu sıralarda, milattan önce 600 civarında Pers henüz büyük bir güç değildi. Daha küçük bir krallıktı ve genellikle daha güçlü komşularının etkisi altındaydı. Kiros'un doğumunu ve erken yaşamını çevreleyen birçok efsane var. Yunan tarihçi Herodot, ünlü bir hikaye anlatır. Kiros'un büyük babasının Med kralı Astyages olduğunu yazmıştır. Kiros'un Medlere meydan okumaya karar verdiği zaman geldi. Persleri büyük babası Kral Astyages'e karşı bir isyana yönetti. Bu cesur ve riskli bir hareketti. Medler güçlü bir askeri güçtü ve Astyages uzun zamandır kraldı. Kiros, çeşitli Pers kabilelerinden destek toplamak zorundaydı. Onları zafere ve bağımsızlığa götürebileceğine ikna etmesi gerekiyordu. İsyanın ilk aşamaları muhtemelen zordu. Güçlü ve köklü bir düşmanla karşı karşıyaydı. Persler ve Medler arasındaki savaş birkaç yıl sürdü. Birkaç önemli savaş yaşandı. Bazı kaynaklara göre Kiros'un zaferinde kilit bir isim Harpagos'tu. Harpagos, Astyages tarafından haksızlığa uğramış bir Med generaliydi. Hikaye, Astyages'in yıllar önce Harpagos'u acımasızca cezalandırdığını söylüyor. Medler artık büyüyen gücünün bir parçası haline gelen Kiros, dikkatini batıya çevirdi. Bir sonraki büyük hedefi Lidya Krallığı'ydı. Lidya, bugünkü Türkiye olan Batı Anadolu'da bulunuyordu. Muazzam zenginliğiyle ünlüydü. Kralı, zenginlikle eş anlamlı hale gelen bir isim olan Kiros'un büyük amcası Kroisos'tu.
Kroisos, kendi başına güçlü bir hükümdardı. Ege kıyısı boyunca birçok Yunan şehrini kontrol ediyordu. Lidya, altın ve gümüş sikkelerin basıldığı ilk yer olmasıyla biliniyordu. Bu, Kiros gibi hırslı bir fatih için onu çok cazip bir ödül haline getirdi. Savaşa gitmeden önce, Kral Kroisos şansını öğrenmek istedi. Yunanistan'daki ünlü Delphi kahinine danışmaya karar verdi. Kahin, Apollon tanrısı adına konuştuğuna inanılan bir rahibeydi. Kroisos cömert hediyeler gönderdi ve Kiros'a saldırırsa ne olacağını sordu. Kahin tipik olarak belirsiz bir cevap verdi. Eğer Kroisos Halis Nehri'ni geçerse, büyük bir imparatorluğu yok edeceğini söyledi. Kroisos bunu Kiros'un imparatorluğunu yok edeceği anlamına geldiğini düşündü. Yok edilecek büyük imparatorluğun kendi imparatorluğu olabileceğini düşünmedi. Bu yanlış anlama ölümcül olacaktı. Lidya'dan sonra Kiros, bir başka büyük ödüle gözünü dikti: Antik Babil şehri. Babil, Dicle ve Fırat nehirleri arasında Mezopotamya'da bulunuyordu. Dünyanın en eski ve en görkemli şehirlerinden biriydi. Zengin bir tarihe sahipti ve kültür, din ve ticaretin önemli bir merkeziydi. O zamanlar Babil, Kral Nabonidus tarafından yönetiliyordu. Nabonidus sevilen bir kral değildi. Hükümdarlığının çoğunu Babil'den uzakta, Arabistan'da geçirmişti. Ayrıca Babil'in geleneksel baş tanrısı Marduk yerine ay tanrısı Sin'in ibadetini teşvik etmeye çalışmıştı. Ona Nanna adını vermişti. Bu, Marduk'un güçlü rahiplerini kızdırdı. Kiros, Babil İmparatorluğu'na karşı seferine başladı. Babil'i ele geçirmek büyük bir başarı olacaktı. Ona tüm Mezopotamya ve verimli toprakları üzerinde kontrol sağlayacaktı. Ayrıca büyüyen imparatorluğuna prestijli ve eski bir medeniyet katacaktı. Babil ordusu hala hesaba katılması gereken bir güçtü. Geniş bir imparatorluğu fethetmek bir şeydi. Onu etkili bir şekilde yönetmek başka bir şeydi. Kiros, geniş bir bölgeye yayılmış farklı halkları yönetmenin muazzam zorluğuyla karşı karşıyaydı. İmparatorluğu Persleri, Medleri, Lidyalıları, Babillileri, Mısırlıları, Yunanlıları, Yahudileri ve daha birçoklarını içeriyordu. Her grubun kendi gelenekleri, yasaları, dilleri ve dinleri vardı. Kiros, böyle bir imparatorluğu yalnızca güç kullanarak yönetemeyeceğini anladı. Hem merkezi kontrol, hem de yerel esneklik sağlayan bir sisteme ihtiyacı vardı. Bu, büyük idari beceri ve öngörü gerektiriyordu. Kiros, sofistike Akamenit idari sisteminin temellerini attı. İmparatorluğu satraplıklar adı verilen eyaletlere böldü. Her satraplık, bir satrap veya vali tarafından yönetiliyordu. Satraplar genellikle Pers veya Med soylularıydı. Eyaletlerinde vergi toplamaktan, düzeni sağlamaktan ve adaleti uygulamaktan sorumluydular. Ancak Kiros aynı zamanda denetim ve denge mekanizmaları da uyguladı. Her satraplıkta doğrudan krala rapor veren kraliyet katipleri ve askeri komutanlar vardı.
Büyük Kiros ile ilişkilendirilen en ünlü eserlerden biri Kairos silindiridir. Pişmiş kilden yapılmış küçük, fıçı şeklindeki bir silindirdir. 1879'da Babil'de keşfedildi ve şu anda Londra'daki British Museum'da bulunuyor. Silindir, eski Mezopotamya'da kullanılan yazı sistemi olan çivi yazısıyla kaplıdır. Babil'in dili olan Akad dilinde yazılmıştır. Silindirdeki metin, Kiros tarafından MÖ 539'da Babil'i fethettikten sonra yaptırılmıştır. Politikalarının ve yeni hükümdar olarak meşruiyetinin kamuya açıklanması amaçlanmıştır. Kiros silindiri, Babil'in önceki kralı Nabonidus'un nasıl kötü bir hükümdar olduğunu anlatıyor. Babil'in baş tanrısı Marduk'un ibadetini ihmal ettiğini ve halka zulmettiğini söylüyor. Metin daha sonra Marduk'un Kiros'u Babil kralı olarak seçtiğini ilan eder. Kiros'un şehre barışçıl girişini ve halkın onu nasıl karşıladığını anlatır. Kiros, Babil'in geleneklerine ve dinine saygı duyacağını beyan eder. Şehrin tapınaklarını restore ettiğini ve Nabonidus'un Babil'e getirdiği yabancı tanrıların kendi kutsal alanlarına geri dönmelerine izin verdiğini belirtir. Büyük Kiros'un hükümdarlığı M.Ö. 530 civarında sona erdi. Ölümünün kesin koşulları tam olarak belli değil. Yunan tarihçi Herodot'a göre Kiros savaşta öldü. Hazar Denizi'nin doğusunda yaşayan Massagetai adlı göçebe bir halka karşı bir sefer yönetiyordu. Herodot, Kiros'un kraliçeleri Tomiris tarafından nasıl yenilgiye uğratılıp öldürüldüğünün dramatik bir hikayesini anlatır. Diğer antik yazarlar ölümü hakkında farklı açıklamalar yaparlar. Kesin nedeni ne olursa olsun, ölümü, kurduğu imparatorluk için bir dönemin sonunu işaret ediyordu. Yaklaşık 30 yıl hüküm sürdü. Kiros, Pers'te kendisinin kurduğu Akamenit İmparatorluğu'nun ilk başkenti olan Pasargae'ye gömüldü. Mezarı bugün hala ayakta, ancak şimdi boş. Basamaklı bir platform üzerindeki taş bir oda olan, basit ama heybetli bir yapıdır. Eski Yunan yazarlar, bir zamanlar mezarın üzerinde bulunan bir yazıtı tanımladılar. Sözde şöyle yazıyordu. Ey insan, kim olursan ol ve nereden gelirsen gel, çünkü geleceğini biliyorum. Ben Perslerin imparatorluğunu kuran Kiros'um. Bu nedenle, vücudumu örten bu küçük toprağı bana çok görme. Özetle, Büyük Kiros antik tarihte gerçekten dönüştürücü bir figürdü. Küçük bir Pers krallığının hükümdarından güçlü bir imparatorluğun kurucusu olmaya yükseldi. Medlere, Lidyalılara ve Babillilere karşı kazandığı askeri zaferler etkileyiciydi.
Parlak bir stratejist ve karizmatik bir liderdi. Ama dehası savaş alanıyla sınırlı değildi. Aynı zamanda birçok farklı parçadan kalıcı ve nispeten istikrarlı bir imparatorluk kurmayı bilen vizyoner bir devlet adamıydı. Hükümdarlığı, eski Yakın Doğu'nun siyasi ortamında bir dönüm noktası oldu. Kiros'u gerçekten ayıran şey, fetih ve yönetime yaklaşımıydı. Vahşetiyle bilinen bir çağda, çoğu zaman merhamet ve saygı gösterdi. Fethedilen halkların dinlerini, geleneklerini ve hatta bir dereceye kadar yerel özelliklerini korumalarına izin verdi. Kiros silindiri, bu politikaların bir kanıtı olarak duruyor. Pers kültürünü herkese empoze etmeye çalışmadı. Bunun yerine, farklı kültürlerin tek bir imparatorluk çerçevesi içinde bir arada var olabileceği bir sistem yarattı. Bu yeni bir fikirdi. Gelecekteki imparatorlukların nasıl tasarlanıp yönetileceği konusunda kalıcı bir etkiye sahip olan yeni bir imparatorluk kurma modeli.